Selam arkadaşlar. En son Meryem'in de olduğu mihrap bölgesinde kalmıştık. Şimdi bakalım nelerle karşılaşacağız. Hünalike orada, yani o adı geçen yer vardı ya Meryem'in de olduğu. Dea Zekeriya dua etti, yardım istedi Rabbehu, Rabbinden, öğretmeninden. Kale dedi ki, Rabbi hebli bana hibe et, li bana. Min ledunke, senden, yani senin katından, zürriyeten tayyiben, tayyip bir zürriyet. İnneke şüphesiz sen semi'ud dua, sen bu duayı, böyle duaları işitirsin, böyle çağrıları, yardımları duyarsın. Zekeriya isminin anlamına ve kendisine göz atalım. Çünkü ben özel isim bile olsa özellikle zaten peygamber isimlerine çok ilgiliyim. Bence derin ipuçları var da tam çözemiyoruz. Zekeriya, Zikir ve Yahve isimlerinin bir araya gelmesi. Apokrif İncil'lere göre Zekeriya tapınağın baş rahibidir. Yani bir numarası. Dikkat ederseniz mihraba geliyor. Yani imamların geçtiği bölge vardır ya camilerde. Orası da mihraptır. Yani imamlar geçer oraya. Ee, yine apokrif İncil'lere göre Yahya'nın doğumu özeldir demişler. Çünkü e, Zekeriya'ya ilahi yoldan bildirilmiştir. Ayrıca Kral Herodes tarafından öldürülmemesi için Zekeriya'nın kendi canından vazgeçtiği söylenir. Onu hayatta tutmak için çok çaba sarf etmiştir. İlginç bir detay. Ayrıca apokrif olmasına rağmen bana daha çok ilham veren sözde İncil'lere göre Yahya, Mesih'in yolunu açmak için gelmiştir. Bir anlamda Mesih diye birinin var olması Yahya'nın varlığı sayesindedir. İlginç. Benim çıkardığım tespite göre Yahya ölümden kurtulduktan sonra İsa kimliğiyle yaşamına devam etmiştir. Tekrar öldürülmek istendiğinde orayı da terk ediyor. Ülkeyi tamamen terk ediyor. Yani her seferinde hayatta kalmıştır. Aynen Yahya isminin anlamı gibi. Zekeriya'nın ölümü hakkında başka apokrif İncil'lerdeki bazı bilgilere göre Yahuda kralı Herodes Yahya'nın yerini öğrenmek istiyor ama artık Yahya tapınakta değil. Zekeriya onun yerini bildirmediği için öldürülüyor. Artık şehrin dışında varoşlarda farklı bir kimlikle eğitmenlik yaptığını tahmin etmek zor değil.
Şu zürriyet kelimesini biz geçen bölümde kadının zürriyeti ifadesini ben işaretlemiştim. Ama kimse yakalayamadı, yakalamadı. Çünkü insanlar genelde o öyle değil, bu böyle değil demeye odaklı dinliyor. Bu da işte insan olmanın zaaflarından biri. Niye işaretledim? Çünkü Orta Doğu kültürlerinde, geleneklerinde, mantar dinlerinde kadının zürriyeti olmaz. Erkeğin olur. Ama kitap bunu onaylamıyor. Kadının zürriyeti diyor. Sosyolojik bir bakış ile şunu söyleyebilirim. Hepimiz içinde doğup büyüdüğümüz toplumun din kültürü ile belirli bir yaşa kadar geldikten sonra ya bu kitap ne diyormuş diyerek elimize alınca herkes gibi şok oluyoruz. Çünkü e, hiçbir şey sandığımız gibi değilmiş. Kitap çok farklı. Peygamberler öldükten sonra karşı devrim ile eski mantar din kültürüne dönüş bu sebeplerle olmuş. Ancak eski dine dönerken o eski din ile peygamberlerin öğrettiği yeni ve doğru gerçek bilgiler birbirine karışıyor, çorba oluyor. Birçoğumuz e, ya bu kitap hiç bizim alışık olduğumuz şeylerden bahsetmiyor deyip e, onu anlamak bizi bozar diyerek korkup geri adım atıyorlar. Hele benim bir akrabam var, benim hakkımda diyor ki ya işte bu Ayhan var ya, kitabı okumaya başlayınca, Kur'an'ı okuyunca camiyi terk etti. Demek ki Kur'an'ı okuyan sapıtıyor. Bak bak, çıkarıma bakar mısınız? Yaptığı çıkarıma bak. Yani bu da kitaptan uzak durmak için kendine göre bir mazeret bulmuş. Kimisi de burada bizim yaptığımız gibi kitabı okudukça ya bizim eski halimiz yanlış idiyse, ya biz yanlış idiysek demeyi cesaretle göze alıyor. İşte kitabın e, işaret ettiği tayyip zürriyet var ya, işte o biz oluyoruz. Kitaptan kaçmayan. Evet. Fe nadet nida etti el melaiketu ve huve kaimun. Melekler ve o kaim iken, yusalli salat ediyor iken biri ona seslendi. Fil mihrab, o mihrapta salat ediyorken. İlginç bir kelimedir bu mihrap.
Ennallâhe, şüphesiz Allah, yubeşşirüke, seni müjdeliyor veya müjdeleyecek bir Yahya ile. Yahya ile. Öyle bir Yahya ki musaddikan, doğruluyor bir kelimetin minallah. Allah'tan olan o kelimeyi. Yani bir kelimeyi. Ve seyyid, liderlik vasfına sahip. Ve hasuran, hayvansı dürtülerine hakim. Ve nebiyen, önemli haber, yüksekten gelen habere sahip. Mine salihin, düzelten, onaran işler yapanlardan biri. Bu e, mihrapta e, şu e, salat kelimesiyle ilgili. Şimdi daha önceden salat kelimesini işlerken hatırlarsanız orada Beyt Salut denen, salat odası denen bir yerde salut denen bir taş vardı. İsmini oradan alıyordu. Dik duran taş. O destek anlamını da o taş sayesinde kazanmış bir kelime. Aynı zamanda kelimenin bir de omurga kelimesi, yani dik tutan omurga kelimesi anlamına geldiğini de okumuştuk. Bakın Roma döneminde meclis binası kalıntısı var. Aynı yapı var. Toplumsal sorunları çözmek için bir araya geldikleri yerde konuşmacı kişi Salat ismi verilen dik duran taşın yanına geçiyor. Okuyacağı bildiriyi oraya koyuyor, oradan okuyor. Ne yapıyorlar? İşte toplumun sorunlarına çözüm arıyorlar ve orada oturanlar omurga taş, e, omurga gibi birbirlerine böyle bitişik oturuyorlar. Aynı uzaktan bakınca aynı omurga kemiği gibiler. Ben diyorum ki ya e, Bet Salut ismini buradan alıyor ya da tapınak daha eski ise buradaki oda yapısını, örneğini o odadan alıyor, Salut'tan alıyor. Çok ilişkililer birbirine, yapışıklar. Mihrap kelimesi normalde savaş alanı demek, harp yapılan yer demek. Enteresan bir bağlantıdan söz edeyim. Ee, Bhagavad Gita, Hinduizmin kutsal kitabında Krishna diye bir tanrı var. Daha doğrusu tanrının enkarnasyonu, avatarı yani. Aynı şey e, Suriyeli Nusayrilerde de var. Esed ailesi için Allah diyorlardı. Onun enkarnasyonu demek istiyorlardı. Tam diyemiyorlardı da. Aynı inanç bağı var. Çok benziyorlar birbirlerine.
Krishna'nın dört tane kolu var. Bir tanesinde savaş aleti var, gürz. Anlamı cehaletle savaşan tanrı. O e, anlam bağı bizde de var. Düşünsene bak, imamın namaz kıldırdığı yere, gerçi kitap kıldırmak demiyor, yusalli diyor bakın. Bir şeyin edilgen hali falan filan farklıdır her dilde olduğu gibi. Burada yaptırıyor diyebilirdi. Yaptırıyor demiyor. Neyse. İmamın geçtiği yere de mihrap deniyor. Bakın aslında mesele ne biliyor musun? Karanlıkla, yani cehaletle savaş yapılan yer demek. Derin bağlantılar var da biz üstüne durmuyoruz. Bir kelimetin minhu yazıyor burada. <clears throat> Aynı haber Meryem'e de geliyor. Aynı kelime. Aynı kişiden bahsettiğine dair bir işaret olarak görüyorum. Ve Zekeriya onu hayatta tutmak için canını feda ediyor. Onun açısından Yahya, onun yaşattığı. Meryem oğlunu eğitiyor, bina ediyor. Onun açısından ise Meryem'in bina ettiği Mesih İbni Meryem. İşte bağlantılar böyle. Kale dedi ki Rabbi enne nasıl yekûn mümkün olacak, yerine gelecek, olacak. Li gulam nasıl olur benim için evlat ve kat belagani ben ulaştım, eriştim. El kiberu. Enteresan bir kelime. Ve emriyeti eşim akir. Bu da enteresan bir kelime. Kale dedi ki kezalike böyledir. Allah yef'alu fail yerine getirecektir. Ma yaşa olması gereken, onun olur verdiği, işleyen demirin ışıldaması vardır ya, onu ışıldatacaktır. El kiberu kelimesi e, dil biliminde şöyle bir şey var. Tek başına baktığında büyüklük demek. Diyor ki dil bilimi, bağlamına göre anlam alır. Buradaki bağlamı eğer uygunsa ben makama eriştim, büyüklük makamına eriştim. Eğer bağlam uygunsa ben ileri yaşa eriştim. Öyle bir yer ki acayip bir yer yani. Kitabın ihtiyarlama haline verdiği bir kelime daha var. Şeyh. Yaşlanmış demek. Birkaç ayette yaşlı anlamında geçer. Onlardan biri hepimizin bildiği İbrahim konusu. Kocam yaşlı dediğinde şeyh demiş. Ve şeyhin yaşlı anlamı verildiği ayetlerden biri de bu.
Ee, öyle bir anlam anlatmış ki bakın bu ayette başka türlü anlamının imkanı yok. Ayrıca kadın için kısır demek akim kelimesi vardır. Ona kısır demek için akim demek gerekiyor. İbrahim otuz dokuzda çocuk varken yaşlılık için yine kiberu yazıyor. Bu iki kelime arasında gidip gelince şimdilik şunu buldum. Kiberu kelimesi sadece yaşlanma değil, yaşlanma sürecini de ifade edermiş. Öyle bir şey varmış. Şeyh ise sadece yaşlanma değil, aynı zamanda bilgelik. Zaten bugün de öyle anlamda kullanılıyor. Şeyh diyorlar genelde cemaat liderlerine. İnsanları uçuran, kaçıran çok uzun sakallılara şeyh deniyor. Yani bilgelikten geliyor. Ayrıca şuradaki akar kelimesi Meryem konusunu işlemiştik. Devenin ayaklarını yaralamak, kesmek demek. Veya yine çöl arabanın, çöl insanının doğal hayatından gelen bir anlama göre atın ayağını kesmek. Böylece onu hareket edemez hale getirmek demek. Bu noktadan çıkartılan bir başka anlamı da hani at hareket edemiyor ya, konu insan olduğunda cevapsızlık anlamındaki hareketsizlik anlamı vermek mümkün oluyor. Buradaki konu insan, o zaman kısır demişler. Çocuk doğuramayan. Böyle bir anlam verilmiş. Ama ben kelimelere din kitaplarından bakmıyorum. Müfredat dinci olmasına rağmen bazen kelimeyi doğal anlamında veriyor. Demiş ki çocuk doğurmaya karşı gelen, yani o anlamdaki cevapsızlık. Bunun sosyal sebepleri olmalı. Çocuğu doğurduktan sonra gelen tepkilerden anlayabiliriz. O günün mabet kurallarını çok iyi bilemiyorum. Mesela Kohen Gadol e, eski Yahudi kafasındaki şeriat kurallarına göre sadece bekar ve özel kana sahip birisiyle evlenebilirmiş. Hani soyu sopu da önemli. Kutsal kan olacak, bekar olacak. Hani adam Tanrı'yı temsil ediyor ya, imtiyaz sahibi. Hani eşitlikten bahseden kitap nerede? Onların çizmiş olduğu din kültürü nerede? Bununla ilgili şimdilik buna yakın anlamlar düşünüyorum. Ayrıca kelimenin otantik yazımında noktasız ve hareketsiz, hareketsiz haline bakınca kaf olarak okuduğumuz harfe tek nokta koyarsak, F olarak okursak yine aynı anlam. İnat eden, karşı gelen, ayak direyen. Hemen hemen aynı anlam. Cevap verme. Yani çocuk yapmama konusunda ısrarcı.
Kanaatimce kaygıları var. Toplumun kafasındaki şeriat ile savaşmak ağır iştir. Ee, Zekeriya burada karım kısırdır demiyor. Emin olmak için kısır kadın kavramı Kur'an'da başka yerde de var. Bakın tapu gibi duruyor. Akim kelimesi. Zekeriya akim demesini de bilirdi. Ayrıca kısır olsa karısı çocuk doğuramayan olsaydı o çocuklar döndüğünde insanlar aa sen kısır çocuk yapamıyordun falan demeleri lazımdı. Ama herkes ayıplamaya yöneliyor. Yani o çekingenlik bununla ilgili. Toplumsal beklenti, toplumun kafasındaki şeriatla ilgili. Yani genetikle ilgili değil. Kale, Rabbi dedi ki Rabbim ec'al öne çıkar, belirle, bir atama yapmak, öne çıkarmak, bir yere getir. Li benim için ayet, bir belirti. Ayet dediğin şey kendisini gördüğünde, okuduğunda, duyduğunda düşünce zinciriyle doğruyu bulduracak sana. Yani işaret diye diyesimiz geliyor. Belirti, emare. Kale dedi ki ayetüke senin belirtin el la te ke l me en nase selase te eyyam. Üç gün boyunca konuşmamaktır. İlla remzen, işaret hariç. Vezkur üzerinde düşün Rabbeke eğitimin hakkında kesiren çokça ve sebbih ayıklamalar yap aşiyen ve vel ebkare. Geç saatlerde, erken saatlerde ya da sabahtan akşama kadar ayıkla. Hurafeyi ayıkla. Yanlışları ayıkla. Sebehe yap. Çünkü toplum hurafelerle iç içe girmiş. O günün Yahudi dünyası, yani tek tanrıcı dünya gittikleri her yerden bir sürü putperestlik inancından karıştırmışlar. Zaten tapınakta da belli. Kendi beklentileri var. Onun için diretiyorlar. Ee, burada şu K L M kelam kelimesindeki harekeleri kaldırdım. Kaldırınca ne oldu biliyor musunuz? Burada çevirmenler diyor ki senin üç gün konuşmamandır. Bunu da altını doldurmak için konuşamamandır demişler. Çünkü üç gün konuşmamak ne ya? Yani anlamsız gibi geliyor. Konuşamamak deyince dili tutuldu. Ha, şimdi oldu. Konuşamamandır. İyi de burada öyle bir konuşamamandır yüklemi yok. Öyle bir fiilin öyle bir hali yok. Harekeleri kaldırınca ne oluyor biliyor musun? O üçüncü kadın zamiri oluyor. Yani onun konuşmamasıdır.
Bunun altını doldurabilir miyiz? Çünkü burada remzen diyor, işaret ediyor. Remzen ne biliyor musun? Şimdi burada üç gün, önce şu üç günü söyle, açıklayayım, yani bir bağlantı kurayım. Bana yabancı gelmedi çünkü. Salih ve deve konusu ile ilgili paragrafta geç, geçmişti. Biz bunu ele almıştık. Hatta bu ayette ortak bir kelime daha var. Akar. İki ortak kelime birden. Deveye akar işlemi yapınca toplum daha fazla barınamıyor. Ne kadar fazla? Üç gün. Bu yüzden ben diyorum ki bu üç gün ya yetmiş iki saat böyle tas tamam yetmiş iki saat değil de bir deyim gibi. Hani biz böyle fal bakarken deriz ya üç vakte kadar. O ya onun gibi bir şey. Bana öyle geliyor. Yarın bir gün eski arkeolojik din kalıntılarında, kültür kalıntılarında böyle üç günle ilgili bir kavrama rastlarsak o zaman daha iyi, güzel bir zemine oturturuz. Ve remzen kelimesi anlamlarında hiç farklı bir şey yok. Hepsi aynı şeyi söylemiş. İşaret dili. Kaşla, gözle, dudakla yani yüzle yapılan işaret dili. Biz bunu Meryem yirmi dokuzda okumuştuk. İşaret ediyor, çocuğu işaret ediyor. Ki bu bağlantıları kuracağız. Zekeriya'nın emin olacağı konu Yahya'nın ya da Meryem'in yetiştirdiği İsa'nın insanları mosmor etmesi. Onları susturması neyle? Bilgisiyle. Çünkü Meryem çocuğa işaret ediyor. Biz çocukla mı konuşuruz? Basit sıradan biri, yerden biri diyorlardı ya. Çocuk bir konuşmaya başlıyor. Hepsi mosmor. Hepsini susturuyor. Hepsi onun yanında cahil kalıyor. Yahya işte bunu gördüğünde kanaat ediyor. Evet diyor. Tamam işte beklediğim buydu. Yani hepsi birbiriyle girintili de işte okudukça çıkacak. Bakacağız, okuyacağız, göreceğiz. Olursak otuz sekizden itibaren. Orada Zekeriya Yüce Öğretmen'den yasal ve geçerli davanın ondan yana olan devamlılığı için yardım istedi. Sen bu çağrıyı duyansın. Görevlilerle birlikte kürsüden kitap ışığında eğitim halindeyken biri ona seslendi. Yaratıcı seni sadece Allah'ın kelimesini doğrulayan, lider olabilecek, dürtülerine hakim, insanlara ihtiyaç duyulan bilgilere sahip, düzelten işler yapan biri Yahya ile müjdeleyecektir. Rabbine okulunda büyüklüğe ulaşmış olduğum süreç boyunca eşim bu konuda cevapsız kaldı. Beklediğim donatıya sahip bir oğlum nasıl olacak dedi. Yaratıcı olması gerekeni pekala gerçekleştirecektir. Yüce Öğretmenden bir kritik detay istedi. Senin gördüğünde emin olacağın belirti insanlarla üç gün işaret dışında konuşmamasıdır dedi. Ve sen Yüce Öğretmenin dersleri üzerinde akıl yürütüp sabah akşam durmaksızın doğru bilinen yanlışları, hurafeleri elemeye devam et.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir de benim canımı sıkan bir durum var arkadaşlar. Böyle bir açıklamalar yaptığımda bazı yerlerde bazı arkadaşlar, hepimiz farklı farklıyız. Kiminin umrunda değil, kiminin çok umrunda. Bazı çok umrunda olan arkadaşlar teşekkür ediyorlar falan. Fakat burada yazmıyorlar. Paylaşımlarımın yanında hiç adları yok. Hani toplumun gördüğü yerde seni takip ettiğim belli olmasın. Karizmam çizilir. E ben seninle direkt konuşayım. Böyle hatta üç saat beş saat konuşayım. Sen kafamdaki diğer sorulara da cevap ver. Yani ben seni toplumun gördüğü yerde hiçe sayayım. Görmezden geleyim. E ama sen bana saatlerini harca özel olarak. Bu çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Çünkü benim de işim gücüm var. Yani insanlara kırmadan cevap vereceğim diye saatlerimi harcarken işlerimi aksatıyorum. Hem işlerimi aksatıyorum hem okumam gereken kitaplar. Yani senin için her şeyimi, yani zaman anlamında saatlerimi harcayayım ama sen fikrini veya sorunu burada yazma. Bu çok e, zayıf bir ahlakın ürünüdür. Ben e, bir süre sonra telefonu kapatacağım, öyle görünüyor. E, görüşmek üzere.